Merhabalar. Trendyol veri çekmenin versiyon 2'si çıktı. Versiyon 1 alan herkese tabii ben teker teker anlatamayacağım için bu versiyon 2'yi sizlere göndereceğim. Versiyon 1'i alan arkadaşlara. Bu videodan kullanımını izleyebileceksiniz. Çok talep oldu. Hani bir sürü geri dönüş oldu. Onlara göre güncelledim ve içine biraz da yapay zeka ekledim. Hani Trendyol'un bazı kurnazlıklarına karşı içinde yapay zeka da var şu anda. Şöyle, şimdi öncesinde burada bir sürü tuş vardı hatırladığınız kadarıyla. Şimdi artık bir tane tuş var ve bir de dışarı aktarma tuşu var. Açıyoruz Trendyol'u. Şimdi Trendyol'da açalım. Diyelim ki mesela arattırmışım en son. Kilim kategorisinden arama yapmak istiyorum. Artık bundan sonra buradaki mağaza falan diye değil. İstediğinizi seçiyorsunuz buradan. Mesela English Home'u seçeyim. Madame Coco'yu seçeyim. Ve Pamuklu'yu seçeyim. Şimdi ben sadece bu ürünleri çekmek istiyorum. Öncesinde böyle bir opsiyonum yoktu. Şimdi artık bunu seçiyorum. Geliyorum Excel'ime. Tek tuşuma basıyorum. Bir form açılıyor. Forma bunu yapıştırıyorum. İstersek arkadaşlar ikinci bir link koyacaksak Enter'a basıp aşağıya ikinci linki de koyabiliriz. O linke göre arama yapıyor. Sağ tarafa geliyorum. Tüm sayfaları kendisi çekiyor otomatik olarak. Ama isterseniz siz burada aramak istediğiniz sayfayı mesela 1 ila 20 arası da diyebilirsiniz. Sadece belirli sayfaları çekmek istiyorsanız. Bütün sayfaları çekmek istiyorsanız da bunu tıklayabilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir olay var. Trendyol 200 sayfadan sonrasını çoğunlukla vermek istemiyor. Neden? Çünkü kendi puanını düşürüyor. 200. sayfadan sonra aranacak ürünün zaten Trendyol için çok bir değeri yok. Onun için çok fazla vermek istemiyor. Bu tarz durumlarda aramamızı buradan daha daraltarak, buradaki kriterlerden daraltarak ürün sayısını düşürerek daha parti parti ürün indirmek daha mantıklı. Zaten çok fazla detaya girdiğiniz zaman her program gibi bu da dolma yapacaktır. Yani çünkü Trendyol artık orada ufak ufak sizi biraz zorlamaya çalışıyor. Ürün detayları alınsın mı? Bunu işaretlediğimiz zaman ürün detayları alınacak. Kaldırırsak ürün detaylarını almadan indirecek. Linklere köprü indirilsin mi? Şimdi Excel'de kullanmayıp başka yerlerde kullanacaksanız bunu kaldırabilirsiniz. Linklere köprü eklenip boşuna vakit kaybetmenize gerek yok. Fotoğraflar alınsın mı? Arkadaşlar Fotoğraf indirmek için bunu tıklıyoruz. Bir de şöyle söyleyeyim, çok yüklü, özellikle bazı arkadaşlar çok yüklü veri çekiyor. Hani sabahtan akşama kadar bunun başında oturup böyle yani belki on binlerce satır veri çekiyor. Bu tarz aramalar için Trendyol bir müddet sonra artık MAC adresinden ve IP adresinden tespit edip bazen arada boş sinyaller göndermeye başlıyor. Bu sizin veri almanızı yavaşlatmak için yaptığı bir şey. Bunun için de buraya 3 tane veri arama formatı ekledim. Hızlı ara derseniz bu sinyalleri büyük ihtimalle program yakalayamaz ve boş sinyalleri boş olarak alırsınız. Normal aramada biraz daha detaylı arar. Derin aramada ise yaptığı bütün Trendyol'un triklerine rağmen çok daha detaylı arayarak bunları geçmeye çalışır arkadaşlar. Derin arama yapalım ve ürün detayları alalım isterseniz. Tıkladığımız zaman ürün verisi çekmek istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Başlıklarımızı seçelim. Başlıklarımız yine aynı. Ben buradan 5 tane resimli olarak şöyle bir başlık seçeyim. Toplu seçtiğim için toplu yes yazıyorum şuraya. Başka bir sayfaya gittiğinizde bu otomatik kalkıyor zaten. Ürün detaylarını alalım. Derin arama yapalım. Köprü eklenmesine de gerek yok. Verileri çek dediğimizde bu sefer bana diyor ki ürün detayını tıkladın. Ürün detayı ile ilgili bilgi çek. Haklı. Başlıkları seçmemiz lazım ki program bize ona göre yanıt versin. Derin aramayı seçtikten sonra bakın birinci sayfa verilerini aldı. Şimdi detaylarını almaya başlıyor. Arkadaşlar detayları almazsanız zaten çok hızlı alıyor da detayları alırsanız tabii ki de yavaşlıyor. Yani detay normalde bir sayfa veriyi Trendyol'dan bizim almamız 1-2 saniye sürüyor. Yani 25 tane ürünü 1 saniye ya da 2 saniyede alıyoruz. Ama detayları aldığımızda bu 4-5 saniye kadar çıkıyor, yavaşlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi verileri almaya başlıyoruz. Burada loglarımızı görüyorsunuz. Verilerimizi çekti. Başarıyla çek dedi. Bakın link eklemediğim için önceki programdaki gibi link gelmedi. Çünkü bunu başka yerlerde kullanacaksak gerek yok. Şimdi arkadaşlar verileri çıkarmaya geldik. Burası gene aynı. Şu JSON formatını düzelttim. Burada bazı arkadaşların bilgisayarı tabii ki de Türkçe karakteri desteklemeyebiliyor. Onun için ufak bir düzeltme yaptık. Bakın JSON da bu şekilde. Programın kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Bir soru olduğu zaman bana mail adresimi de vereyim. Mail adresine ulaşırsanız daha hızlı cevap veririm.
Mail adresim de bu arkadaşlar. Trendyol 2.0 bu şekilde Trendyol'un verilerini alıyor. İçinde dediğim gibi şurada bir ufaktan yapay zeka da var. Şu durdur tuşu ne, onu da göstereyim arkadaşlar. Mesela ben verileri almak istiyorum. Detaylarını da alayım. Verileri çek derken durdura bastığımız zaman biz verileri durdur dedikten sonra bakın son yaptığı işlemi bitirip ondan sonra işlemden çıkacak. Bakın gördünüz mü? Sayfa 2'ye geçmedi. Az evvel 6 sayfa yapmıştı. Bakın sadece bir sayfasını çekti. Hani işlem yaparken durdurmak isterseniz de buradaki durdur tuşunu kullanabilirsiniz. Güle güle kullanın arkadaşlar.